Sen soracağım.
Ben bir şey soramam. Otantik konuş.
Buyurun efendim.
Otantik konuşun.
Otantik sehpa. Gördüğünüz gibi evlere, iş yerlerine, kamelyalara bunlardan yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi karşıda olanlar var. Yapıyoruz. Ayrıca arı kovanlarımız var. Ahşap olarak her türlü işlerden yapıyoruz. Müşterilere sipariş olduğu müddetçe. Bunların sandıklısını da yapıyoruz. Şöyle açılıp kapanmalı. Altına kasta konabiliyor. Bunların üzerinde renk değişikliği oluyor eskitmeli. Çeşitli şekillerde yapıyoruz ve uyguluyoruz. Teşekkür ederiz.